Fatih Selim. Fatih Selim.
Efendim.
Çocuklar bakın, Fatih Selim çarpım tablosunu ezberliyor. Gördünüz mü, benim oğlum yaz tatilinde de hiç boş durmadı.
Her gün yirmi.
Çarpım tablosunu ezberlemeye devam ediyor. Çok az kaldı. Beşlere kadar ezberlemek üzere. Burada da minik bir kuş, oyun kuşu bu. Bekliyor. Hep oyun oynayayım diye bekliyor. Onun burada çok güzel şişme oyuncakları var.
Ve ben kendi tabletimi ama ben kalemimle yapıyorum.
Evet, aferin anneciğim. Fatih Selim çok güzel derslerine çalıştı. Yavuz Emre'nin şu anda oyuncaklarını şişirmek için buradayız çocuklar.
Şimdi arkadaşlar şimdi bunu takıyoruz.
Bu makinayla bunları şişireceğiz. Evet.
Takalım bakalım.
Makinanın ucuna mı takıyoruz?
Evet.
Fatih Selim bize göstersin.
Bu süpürge makinesi mi Fatih Selim?
Süpürge makinesi hem de şişirme makinesi. Her işi yapıyor.
Ee, bu nasıl çalışıyordu?
Fatih Selim. Nasıl çalışıyordu göster bakın. Bu bir uzaktan kumandalı makina arkadaşlar. Bakın şuradan çalıştırabiliriz.
Ama siz hortumu taktınız mı?
Aa, hortumun ucunu takmamışız. Baksana nasıl çalışsın bu makina şimdi. <laughs> Ya onu önce takmalısın Fatih Selim. Yavuz Emre, elektrik süpürgesi hastası olacak mısın sen de abin gibi? Ha?
Ama nereye takılacak bu annesi? Şimdi onu göstersin bana.
Fatih Selim onu bakalım bilebilecek mi? Nereye takacak?
Buraya.
Arkadaşlar normalde hortumumuzun ucunu şuraya takıyoruz. Bakın şuraya. Yani tozları çekmek istediğimiz zaman buraya e, takıyoruz hortumu. Böyle ne yapıyor? Uf diye çekiyor, içine doğru bütün tozları çekiyor. Ama biz şimdi bunları şişireceğiz. Yani hava üflemesi gerekiyor. Üflemesi için de bu tarafa takıyoruz arkadaşlar.
Tam buraya.
Şimdi oraya takarsak da üfleyecek.
Aa, <laughs> Yavuz Emre çalıştırdı.
Aa, Yavuz Emre çalıştırdı.
Ve korktu.
<laughs> Nasıl bildin sen tek seferde çalıştırmayı? Aferin sana. Arkadaşlar şimdi hangisini ilk önce şişirelim?
Bunu.
İlk önce onu mu şişirelim? Hadi Fatih Selim şişirsin.
Oo.
En büyük parçadan başladı.
Bir dakika. E, bunu düzeltir misin?
Düzeltmemiz lazım önce. Yavuz Emre şu an makineyi kapatmak üzereydi derken kapattı. Oğlum makineyi neden kapatıyorsun? Lazım o bize. <laughs> Kapatma.
Ver Fatih Selim.
Fatih Selim en, en üst ayarını aç. Bak şuradan da yapabilirsin. Bir dakika. Şimdi bunu bir... Heh, şuradan da yapabiliyorsun o ayarı bak. Uzaktan kumandası var ya. Bak artı ve eksilerden çoğaltıp açabiliyorsun. Şimdi kapattı.
Kapattım.
Aç bakalım. Tuşa bas. Bak şuraya bas. En üstte. Bas. Evet. Çalıştı. Şimdi yükselt. Yükselt. Bas.
Neyle?
Artıya bas.
Artıya bas. Artıya bas. Evet. Bak.
Bu yeter.
Biraz daha, biraz daha. Sonuna kadar aç bence.
Tamam, max yapacağım.
Maksimuma getir. Evet.
Ben yapayım.
Hadi şimdi şişiriyoruz.
Ben yapayım baba.
Tamam bir dakika dur.
Yavuz Emre bak, abin şişirecek şimdi. İki tane şişirmek için. O üç tane.
Üç tane yeri var.
Üç tane şişirme noktası var. Şöyle. Başladılar şişirmeye. Bakın.
Oluyor mu?
Olacak.
Hani hiç başlamadı gibi. Göremiyoruz.
Çok büyük bir alan.
Çok büyük olduğu için mi? Dur şöyle açalım. Bakalım oluyor mu? Yavuz Emre yardım et. Bence şişirmiyor bu. Olmuyor. Yoksa şimdiye kadar şişirmiş olması lazımdı. Emin misiniz?
Evet. Diyor.
Şişiyor mu?
Ne bu?
Arkadaşlar bunu biz havuz yapmıştık Akhisar'da, hatırladınız mı? Bu bizim havuzumuz. Ama şimdi top havuzu yapacağız. Su koymayacağız içine. Bakın birinci kat şişti. Çok güzel. Şimdi sıra ikinci kata gelecek. Yavuz Emre sakın kapatma. Birazcık ayarını mı düşürdün? Aç aç ayarını anneciğim, hızlıca şişsin. Birinci kat şişti arkadaşlar, bakın. Evet, sıra ikinci katta. Şimdi ikinci katı şişiriyoruz.
Ben yapayım.
Fatih Selim yapsın, evet. Hadi. Burada Yavuz Emre'nin deniz simitleri de var. Bakın denize girerken bunları kullanmıştık. Bir tanesi araba şeklinde, bir tanesi de tenteyle güneş gelmesin diye korumalı.
Neresi şişiyor?
Çok güzel. Diğerini de şişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Oluyor mu? Hadi bakalım. Şişirmeye devam ediyoruz çocuklar. Ayarını biraz yükselt, sona getir, maksimuma getir. Yükselt, yükselt. Bak şişmeye başladı, gördünüz mü?
Maksta.
Bakın. Bak, bak, bak şişiyor. Vay, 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 süper, süper, süper.
Şu anda maksta.
Bak, bak, bak nasıl şişiyor. Gördünüz mü çocuklar? Süper oldu. Harika. Oldu mu? Tamam. İkinci katta tamam. Sıra şimdi son katta. Bunu da şişireceğiz ve hazır olmuş olacak. İçine top dolduralım, olur mu?
Ya gitti.
Sonuncu katı şişiriyoruz şimdi arkadaşlar.
Baba gitti. Ee, havası gitti.
Neden? Hafif havası kaçtı mı kapatırken?
Hayır, çok gitti.
Bir şey olmaz. Baksana hala sert. Bak. Biraz daha gerekirse şişiririz. Çok güzel oldu. Çocuklar bakın. Havuzumuz harika oldu. Yavuz Emre buna artık girecek, top oynayacak. Hadi Yavuz Emre gir içine. Hadi gir anneciğim. Hadi. Bakın çok güzel oldu. Arkadaşlar havuzumuz hazır. İstersek su doldururuz, istersek top doldururuz, istediğimizi yaparız. İstersek de oyuncak doldururuz. Hadi oyuncakları getir içine dökelim Fatih Selim.
Öbür güneş şişirmeyeceğiz
Onları da şişireceğiz. Önce bir oyuncakları içine dökelim mi?
Hadi getir gel.
Bir tane bak şurada oyuncak kutusu var. Onu getir. İçeride iki tane daha oyuncak kutusu var. Babası da onları alıp gelsin. Şöyle bir oyuncakları bunun içine dolduralım.
Ama oyuncaklar patlatmasın annesi bunu.
Ondan sonra Yavuz Emre'yi de içine koyalım. Patlatmaz canım, niye patlatsın?
Burada ne arıyor bu?
Ve ilk oyuncak kutusu geliyor çocuklar. Fatih Selim birinci kutuyu getirdi. İçine dökecek şimdi. Bakın ne kadar çok oyuncak. Vay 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 vay.
Bu yazanların.
Yavuz Emre şanslısın çok. Oyuncak havuzun var şu anda.
Getiriyorum ben de.
Oo, süper.
Ben de getiriyorum ben de.
Daha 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 bir sürü oyuncak geldi. Arkadaşlar harika. Bak Yavuz Emre nasıl geliyor, nasıl geliyor. Oley. Çok fazla oyuncak oldu. Bir havuz dolusu oyuncağımız var çocuklar.
Evet.
Yavuz Emre artık bunlarla dilediği gibi oynayabilir. Bakın size şöyle oyuncaklarımızı göstereyim.
İçeri girmek için ayağını kaldırıyor.
Fatih Selim çoktan kuruldu. Yavuz Emre'ye yer kalmadı şu anda.
O bir tanesini aldı.
<laughs> O bu kamyonu seçti.
Bakar mısın? Bir tanesini aldı. Kıyamam ben sana.
Bir de havuzun içine girmeyi tercih etmedi. Dışarıda oynamayı tercih etti.
Daha geniş alan varken niye girsin ki? El akıllısını yaptı.
Evet ya. Gördüğünüz gibi top havuzumuzu yani oyuncak havuzuna çevirdik arkadaşlar. İstersek su dolduracağız dedik, istersek oyuncak.
Yavuz Emre bak ateş ediyorum. Yavuz Emre bak.
Canımız ne isterse onu yaparız değil mi? Bakın ne kadar kocaman bir havuz.
Ben onun adamını arıyorum. Ben
Fatih Selim'den yer kalmadı Yavuz Emre'ye.
Adam buradaydı sanki onun.
Hepsini Fatih Selim kapladı havuzun.
Televizyon önündeydi sanki.
Abisi biraz da Yavuz Emre'yi koyalım mı oraya? Şimdi sırada Yavuz Emre var çocuklar.
Şunun içerisine bak. Bak orada.
Bakalım havuzun içerisinde nasıl oynayacak?
Hadi gir bakalım Yavuz Emre. Al bakalım.
İkisi birden sığdılar. İki kardeş oyuncak havuzuna girdiler.
Yavuz Emre itfaiye geliyor.
Ne kadar çok oyuncak var burada. Bakın arkadaşlar, çok eğlenceli.
Havuzun içerisinde başladık bile oynamaya.
Yavuz Emre, ne kadar çok oyuncağın var senin böyle.
Bak bu da Yavuz Emre'nin bebek oyuncağı.
Ay ne güzel çıngırakları varmış.
Dişlerini kaşısın diye.
benim mi?
Senin değil, Yavuz Emre'nin oyuncaklarıydı.
Yavuz Emre'nin. Beraber almıştık bunu, hatırlamıyor musun?
Beraber aldık, unuttun mu? Senle beraber almıştık hatta. Bakın bu da Yavuz Emre'nin plaj oyuncakları arkadaşlar.
Ama onu hiç kullanmadım.
Denize giderken bunları alacağız. Evet, daha küçük, seneye kullanacak.
Seneye kullanacak artık.
Artık zaten havalar soğumaya başladı. Deniz mevsimi geçti. Değil mi?
Evet.
Bol bol yüzdü Fatih Selim.
Evde havuzun içerisinde oyuncaklarla oynama mevsimi başladı.
Artık evet, su yerine oyuncak doldurup oynayacağız bundan sonra havuzların içine. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.